Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeni bir replay videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, e, bu videomda e, takım oyununun ve birbirlerini tamamlayabilen tankların maça nasıl etki ettiğini izleyeceğiz, göreceğiz, analiz edeceğiz. E, burada Overlord haritasında yüzde kırk üç kazanma şansımız olan bir maçtayız. Serdar'la birlikte müfrezedeyim arkadaşlar. Serdar Behçet yirmi beş T kullanıyor biliyorsunuz, Fransız şarjörlü orta tank. Ben de ise Amerikan M kırk sekiz Patton var arkadaşlar. Neden bu ikiliyle oynuyoruz biz e, bu e, maçta? Onu anlatayım. Çünkü e, Behçet bildiğiniz gibi beş tane şarjörü var ve yaklaşık otuz sekiz otuz dokuz saniyede reload eden bir tank. M kırk sekiz Patton ise son gelen buff'tan sonra e, benim kullandığım e, setup'la yaklaşık altı buçuk saniyede bir ateş eden bir tank arkadaşlar. Yani bu ne demek? E, bir tankı kıstırdığımızda Behçet'le birlikte e, kendisine yaklaşık on saniye içerisinde benden iki tane, Behçet'ten de e, dört tane mermi, yani toplamda <laughs> altı tane mermi atabilecek kapasitedeyiz arkadaşlar. altı tane mermi de üç yüz doksan ortalama vuran e, toplarla, biliyorsunuz Behçet'in topu da M kırk sekiz Patton'ın da topu üç yüz doksan ortalamayla vuruyor. üç yüz doksan ortalamayla e, altı atış yaptığımızda ortalama olarak on seviye bir ağır tankı e, on saniye içerisinde öldürebilmiş oluyoruz. Bu nedenle bu ikiliyle başladık arkadaşlar ve maçın başında hemen e, Overlord'un en e, önemli bölgesi olan dokuz ve sıfır hattının kontrolünü ele almaya çalıştık ve oradan e, birkaç atışlar denedik. Serdar bir tane arkadaşı öldürdü. M kırk bir Bulldog, Black Dog daha doğrusu, biliyorsunuz yeni sekiz seviye Ameri-, e, Alman premium tankı o da. E, hemen hızlıca onu öldürdük ve e, baktık ki rakip takım e, haritanın sol köşesinde ve e, alt tarafta ve aynı zamanda da sağ üst köşesinde e, öbeklenmiş durumda. E, bu nedenle hemen haritanın orta bölgesinde boş olduğunu fark ettikten sonra birazcık sola doğru yaslanıp e, rakibin en önemli tankları olan ve en fazla can puanına sahip olup aynı zamanda da istatistiki olarak en iyi oyuncularının olduğu bölgeye doğru gittik. E, burada e, L T T B, M kırk bir Bulldog ve işte e, T elli dördü az önce yalnız kalmıştı kendisi. Hemen çektik arkadaşlar ve bir F V dört bin beş, o da çok kısa süre içerisinde garaja gitti ve burada Serdar'la iletişim halindeyiz. Diyorum ki Serdar, hemen aşağı inip Jagdtiger ve Maus'ları kesmemiz gerekiyor. Kendisi de zaten e, bunu önermişti maçın içinde bana ve hemen hızlıca gidip E, bu bölgeyi önlü arkalı sararak Jagdtiger'ı oyundan düşürdük ve rakibin en iyi oyuncularından bir tanesi olan Maus'u kıstırıyoruz şu anda ve ben burada bakın güzel bir şey yaptım. Maus'u paletledim ve Maus artık gövdesini çeviremiyor. Sadece taretini çevirebiliyor. Bu nedenle e, Maus'un açı vermesi ve e, hayatta kalması daha da zorlaştı. Burada tabii ki Maus tamir etti artık ve biz komple Maus'un etrafını sardığımız için takımca Maus'u çok kısa süre içerisinde garaja gönderdik. Burada S P bir C var. Yanarak e, can vermekte kendisi. Ben de kendisinin gidişatını kolaylaştırarak e, <laughs> mermimi atıp arkadaşı garaja gönderdim ve burada haritanın üç dört bölgesini kazandığımızı görüyoruz. Haritayı inceliyoruz burada Serdar'la birlikte. Maus'u F V su yolundan ilerledikleri için onları ihmal edip diyoruz ki şimdi tekrar orta bölgeye dönmemiz gerekiyor. Orta bölgedeki tankları bitirdikten sonra kepe dönüp son temizliğimizi yapıp maçı kazanırız artık diyoruz. Ve bu e, taktikle yolumuza devam ediyoruz. E, hedefimiz şu anda M yüz üçü bulup öldürmek. Bu esnada E, maçta yaklaşık dört dakika geçti. Ben üç bin hasar attım. üç kilo ulaştım. Serdar'ın da bir kilo var. Ne kadar hasarı var henüz bilmiyoruz ve tam bu esnada sağ tarafta full canlı bir M yüz üç spotlandı. Kendisinin motoruna doğru bir atış yaptım. M yüz üç e, yanmadı ama bakın birazdan ne olacak. Şimdi ben burada canım çok olduğu için önden M yüz üçe doğru basıyorum ve Serdar'la diyorum ki Serdar ben atışı yiyeyim, sen de arkadan önlü arkalı dal. Ve bakın Serdar ikinci atışında M yüz üçü yaktı arkadaşlar. Burada benim atışımın M yüz üçün motorunu bozduğunu zaten yukarıda oyun esnasında inen kritik hasar kısmından anlamıştık. Evet arkadaşlar, Amerikan tanklarının motorları arka kısmındadır ve önünüze gelen hangi Amerikan tankı olursa olsun tam olarak arka kısmına nişan alıp ateş ettiğiniz zaman motoruna yüzde doksan ihtimalle zarar vereceksinizdir. Ee, burada e, bir I S üçü yakaladık. Arkadaş e, yazık benden bir paletli hasar yedi ve kendisini de garaja gönderdik. beşinci kilime ulaştım. beş bin hasardayım. Serdar da ikinci e, kilinde ve o da yaklaşık şu anda dört bin beş bin hasar civarında seyrediyor. Burada kendisi reload'da olduğunu söyledi bana. Bekle dedi. Mouse'u durdur. Birazdan ben ona dalacağım dedi. Serdar, ben de tamam dedim. Serdar arka taraftan doğru dolanıyor şu anda. Benim arkamdan geçti ve reload'unu tamamladı. Mouse'un üzerine doğru hızla gidiyoruz. Ben bilerek arkada kaldım bu defa. Bu defa Serdar'ın canı çok, benim canım az. Mouse'dan bana gelebilecek olan bir tane atış beni öldürebilir şu anda. Ama riski Serdar aldı. Heat mermi yüklemişti Maus için. Bir heat mermiyi kafasına attıktan sonra tekrar normal mermimize dönüp Maus'u sardık. Ve Maus'u garibim önlü arkalı hepimizden hasarları yiyerek e, çok yüksek bir hızla garaja doğru döndü arkadaşlar. Evet bakın burada haritanın doğru bölgesine gitmenin maça nasıl, e, ne kadar da etki ettiğini bu maçtan çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Şimdi rakibi inceliyoruz. Maçta bir tane artı var dağılımları incelediğimizde.
Ve rakipte ise Maus'lar, F V'ler, M yüz üçler gibi, T otuz gibi nispeten zırhlı, can puanları çok yüksek olan tanklar var arkadaşlar. Yani bu arkadaşlar eğer doğru bir şekilde oynayıp sıfır dokuz hattından basmış olsalardı biz bu maçı yüksek yüzdeyle kaybedecektik. Neden biliyor musunuz? Çünkü bizde bir tane artı var, rakipte de bir tane artı var. Bizim artımız rakibin tüm ağır tanklarını eritebilecek kapasitede olan bir artı değil. E, artinin sayısı da buna izin vermiyor bu maçta. Bir tane artı ile iki tane mouse'u, bir F V müre-, e, müfrezesinin yanına T otuz, Centurion gibi, Jagdtiger gibi, işte F V dört bin beş gibi can puanları, can havuzları çok büyük olan bir takımı, e, bir tane artı ile eritemezsiniz. Eğer bu arkadaşlar doğru bölgeye basmış olsalardı, e, muhtemelen e, biz bu maçı, bu maçta çok zorlanacaktık Serdar'la birlikte. Ama arkadaşlar, e, üç dört hattından ve sahil yolundan geldikleri için bizim ekmeğimize yağ sürdüler. Biz de tabii ki buna hayır demedik Serdar'la birlikte. E, ve takımları, işte arkadaşları teker teker yakalayıp garaja gönderdik. Burada, e, A bir bölgesinde saklanmış bir artı vardı. Ben kendisine vurdum ve altı bin üç yüz elli hasar altı kill ile ben maçı tamamladım. Buradan aşağıya doğru bıraktım tankı. Canım gidiyor mu diye merak ettim. Canım gitmedi ama paletim bozuldu. Serdar ise orada, e, T otuzla münakaşasından, e, galip olarak çıkmasını bildi arkadaşlar. Biz bu maçta Serdar'la birlikte toplamda on kill alarak maçı ikimiz götürdük desek yalan olmaz arkadaşlar. Hadi şimdi gelin hızlıca maç sonu raporlarına bakalım. Biz bu maçta gerçekten neler yapmışız, takıma ne kadar katkı sağlamışız. Evet arkadaşlar, maç sonu raporlarına baktığımızda bir tankası madalyası kazandığımı görüyoruz. Bunun dışında da toplamda doksan iki bin, e, oyun kredisi kazandığımı ve bin dokuz yüz yirmi sekizde deneyim kazandığımı görüyoruz. Bu maçın içerisinde bir kardeşler takımı madalyası, e, bir yüksek kalibre madalyası ve bir de Top Gun madalyası aldım arkadaşlar. Şimdi takım skorlarını inceleyelim. Evet, takım skorlarına baktığımızda Serdar'la birlikte benim toplamda on kill'e ulaştığımızı ve totalde de yaklaşık on üç bin hasar attığımızı görüyoruz arkadaşlar. altı bin üç yüz elli hasar altı kill ile ben tam bin iki yüz seksen beş saf deneyim alırken Serdar da altı bin üç yüz hasar dört kill ile bin iki yüz on yedi, e, saf deneyime ulaştı arkadaşlar. Benim performansıma baktığımızda yirmi iki tane ateş ettiğimi ve bunun yirmi birinin isabet ettiğini görüyoruz. yirmi birde de on sekiz tanesini delerek altı bin üç yüz elli hasar attım arkadaşlar. Benim sayemde de bin dokuz yüz hasar atıldı. Bunun yarısı, e, palet yarısı da muhtemelen spot hasarıydı. Serdar'ın yaptıklarına bakarsak kendisi de tam yirmi üç tane mermi sıkmış. Yani üç kere reload etmiş arkadaşlar bu maçta. Bunun yirmi birini tutturup on yedi tanesini delmiş. Çok benzer, e, istatistikler var arkadaşlar Serdar'la atış performansımız arasında. yirmi iki yirmi bir on sekize yirmi üç yirmi bir on yedi arkadaşlar. Serdar'ın sayesinde de bin altı yüz on dokuz, e, hasar atılmış bu maçta. Detaylı raporlara baktığımızda ise tam doksan iki bin kredinin seksen sekiz binini cebime koydum. Burada e, gördüğünüz şeyde bir hesap hatası yok. Klandan e, para ödülü açılmıştı bana. Ben de bu para ödülünü aldığım için burada böyle bir şekilde gözükmekte. Evet arkadaşlar, Amerikan on seviye M kırk sekiz Patton'ın nasıl bir canavar olduğunu bu maçta görmüşsünüzdür. Yanında bir de Behçet varsa tadından yenmeyecek düzeyde bir müfreze oluşturuyorlar arkadaşlar. Birçok maçta, birçok haritada e, rakiplerinize kan kusturacağınız bir ikili yapabilirsiniz. M kırk sekiz Patton ve Behçet ikilisiyle. Önemli olan doğru bir şekilde haritanın doğru bölgelerine zamanında ulaşmak ve doğru hamlelerle rakibinizi tek yakaladığınız zaman da hepsini bir bir öldürmek arkadaşlar. Evet, bu replay'imizin, bu videomuzun sonuna geldik. Dilerim videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. En kısa sürede daha çok videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, beni takipte kalın.